Bir zamanlar Arabistan çöllerinde cömertliğiyle nam salmış Hatim Tai adında bir adam yaşardı. Onun adı yalnızca kendi kabilesinde değil, tüm Arap diyarlarında büyük bir hayranlıkla anılırdı. Zengin olmasa da Hatim Tai'nin sofrası hiçbir zaman misafirsiz kalmaz, fakirlere, yolda kalmışlara ve ihtiyaç sahiplerine kapısını her daim açık tutardı. Onun cömertliği adeta bir efsane olmuştu. Bir gün uzak bir diyardan bir yolcu geldi. Yorgun ve açtı. Hatim Tai'nin evine varınca ona şöyle dedi. Ey Hatim, senin cömertliğin DildenDile yayılmış. Ben de senin bu cömertliğinden nasiplenmek için geldim. Açım ve uzun bir yol geldim. Bana yardım edebilir misin? Hatim Tai elbette ki yabancıya yardım etmekte tereddüt etmedi. Ancak o sırada evde yiyecek çok az şey kalmıştı. Bir an düşündü, sonra ahırdaki en güzel ve en değerli atını hatırladı. O at ona babasından kalan bir yadigar, aynı zamanda en değerli mal varlığıydı. Ancak Hatim Tai için misafirperverlik ve yardımseverlik her şeyden önemliydi. Atını kesti, misafirine en lezzetli yemekleri hazırladı ve ona büyük bir ziyafet sundu. Misafir böylesi bir cömertlik karşısında şaşkına dönmüştü. Yemekten sonra Hatim Tai'ye şöyle dedi. Ey Hatim, bu at senin en değerli hazinen değil miydi? Neden bana bu kadar büyük bir iyilik yaptın? Hatim Tai gülümsedi ve cevap verdi. Mal mülk geçicidir ama bir insanın gönlünü kazanmak ebedidir. Allah bize cömert olmayı, paylaşmayı ve insanlara yardım etmeyi emretti. Senin gibi bir misafirin kalbini kazanmak tüm dünyalıklardan daha değerlidir. Bu olay Hatim Tai'nin cömertliğinin sadece sözde olmadığını, gerçekten de onun tüm hayatını yöneten bir ilke olduğunu gösterdi. Zamanla bu hikaye tüm Arap diyarında yankılandı. Herkes Hatim Tai'nin misafirperverliğini ve cömertliğini anlatır oldu. Ve onun adı sonsuza dek cömertliğin simgesi olarak akıllarda yer etti. Hatim Tai'nin cömertliğini yansıtan bazı ayetlerden birisi Bakara suresinin iki yüz yetmiş ikinci ayetinde şu şekilde geçmektedir. Siz sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe erişemezsiniz. Her ne harcarsanız şüphesiz Allah onu hakkıyla bilir. Lütfen videoyu paylaşıp HakikatAllah kanalını takibe almayı unutmayın. İnsanoğlu hak yolunda, hakikat Allah.